Kaptan pilotunuz Murat Çelik konuşuyor. Hoş geldiniz değerli tayfam. Açıortayın test ikisindeyiz. Bomba gibi ilerliyoruz. Hadi gel başlayalım birinci soruya. Efendim birinci soru diyor ki B D iki birim, D C üç birim ve burada bir açıortay doğrusu var. Ne dedik efendim? Açıortay tabanları nasıl bölüyorsa kolları da öyle bölür. ikiye iki ise ikiye üç ise buraya iki K dersem buraya üç K demem lazım. Çevreyi yirmi demiş tayfacım. O zaman beş K artı beş yirmi ise efendim beş K on beş, K'yı üç bulacağım hocam. Adam bana A C'yi sormuş. A C'de üç K olduğu için üç çarpı üçten dokuz cevap Ceyhan. Geldim ikiye. ikide altı on x vermiş. X'in kaç olduğunu sormuş. Şimdi bir bakalım. Tayfacım bir kere burada altı sekiz on üçgenini görmüşsündür. Bak şurada gördüğün B C uzunluğu toplamda kaç birim olacak? sekiz birim. Peki tayfacım ben buraya e, altıya on açıortay var ya burada. İç açıortay var. altının ona oranı kaçtır? altı bölü on kaçtır tayfam? üç bölü beş mi? Yani ben buraya üç K dersem buraya beş K demem lazım iç açıortay teoreminden. E tamamı sekiz olacak. sekiz K sekiz ise K bir. Yani burası üç, burası da beşmiş. Şimdi efendim ister benzerlikten ilerleyen zamanlarda geldiğimizde göreceğiz. Açı yazarak ilerleyeceğiz. İstersen de bunu aklında bulundur. Bir soruda iki diklik, bak iki diklik artı bir açıortay varsa efendim eşittir gizli ikizkenar. Bizde bir şey gizli kalır mı? Kalmaz. Biz Murat Hoca'nın öğrencisiyiz. Gel bak. Alfa alfa yazdın. doksan alfa beta, ters açıdan burada beta. E tayfam buradaki üçgende de aynı şey yok mu? Bak burası alfa, burası doksan. O zaman burası da beta hocam. E burada betaydı. Bak buradaki ikizkenarlıktan bunun karşısı beş ise bunun karşısı da beş olmalı. Ceyhan cevabını buluyoruz efendim. Geldim üçüncü soruya. <clears throat> Efendim burada bir kere bakın şuradaki Görmüş olduğunuz iç açıortaydan kolların oranı tabanların oranı ya da dört iki katına çıktıysa üç de iki katına çıkacak ve buranın altı olduğunu söyleyeceğiz. Daha sonra değerli tayfacığım şurada görmüş olduğun üçgende efendim üçe altı oranını gördüysen eğer üçe altı bak birbirinin iki katı, ben buraya k dersem x'imize de iki k kalıyor. Normalde müfredatta yok ama sen ne olur ne olmaz iç açıortay teoremini de bil. İç açıortay uzunluğu teoremini de bil. Hemen yap abicim, tamam mı? Sen bil, fazla bilgi göz çıkarmaz. Bak tayfacım, bir iç açıortay varsa ki burada var. İç açıortayın karesi eşittir kolların çarpımı, kolların çarpımı eksi tabanların çarpımı. dört çarpı üç. Yani dokuz k kare eşittir kırk sekiz eksi on iki. Efendim burası otuz altı. dokuz k kare otuz altı ise k kare dört öğretmenim. K da kaç o zaman? iki. E x'imiz iki k'ydı. Cevabımız dört. Hocam ben bundan yapmak istemiyorum. Ne yapmak istiyorum? Nereden yapabilirim? Bundan uğraşmak istemiyorum. Cosinüs, cosinüs. Cosinüs teoremini yaparsan sonuca ulaşırsın kardeş. Tamam mı? Açı yaz. Kosinüs teoreminden meseleyi çözersin. Önce büyük üçgenden kosinüs teoremi yap. Açının kosinüsünü bul. Sonra oradaki küçük üçgende. Yani hangi açıdan bahsediyoruz hocam? Şuradaki açıdan bahsediyoruz. Tamam. Buradan büyük üçgenden kosu bul. Bir de burada uygula. Oradan da bulursun. Geldim efendim dördüncü soruya. Aman aman bir dış açıortay var. Bak şuradaki üçgeni görüyor musun? Heh. Buradaki üçgenin tayfacığım dış açıortayı var bak. Efendim bu dış açıortay ne yapıyorduk? Ucuna kadar geliyoruz hocam. Geldik mi dış açıortayın ucuna kadar? Üçgenimize yakınlaşacağız. Efendim ilk değebildiğim noktaya kadar geldim. Sonra son değebileceğim noktaya kadar gidiyorum. dört bölü tamamı kaç geldi? on. Bu oran eşittir. Üçgende geldiğimiz ilk kenar, üçgende geldiğimiz son kenar. X bölü beş. E tayfam bak iki kat artmış. Bu da iki kat artacak. Yani x'imiz iki olacak. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Buradan Levent Kırca ustamızı saygıyla anıyoruz efendim. Şimdi doksan kırk beş, bunu şöyle Tayfam topladın yüz otuz beş, yüz seksenden çıkardığında kırk beş gelir değil mi? Yani aslında şunu ben uzatsam şu açı kırk beş olur. Yani efendim şunlar birbirine eşit olduğu için tayfacım burada görmüş olduğun A C ne oldu? Dış açıortay. Hangi üçgenin dış açıortayı? Hocam buradaki üçgenin dış açıortayı. Peki ne yapacaktık? Yakınlaşacağız. Bak ucuna kadar geldik mi? Geldik. Üçgenimize yakınlaşacağız. İlk değdiği nokta, hop son değdiği nokta. Bu arada şurada bir Pisagor yaparsam buranın üç kök beş olduğunu görürsün. O zaman x bölü ilk değdiğimiz nokta. So, bu arada ilk değdiğimiz nokta diyorum ama oraya gelene kadarki uzaklıktan bahsediyorum, tamam mı? X bölü tamamı ne gelecek? X artı üç kök beş gelecek hocam. Bu oran eşit olmalı. Bak ilk geldiğimiz kenar üç bölü ikinci geldiğimiz kenar altı. Tayfacığım burada dikkat etmeni istiyorum. Sadeleştirdim. bir bölü ikilik bir oran var. İçler dışlar yaptın. iki x eşittir x artı üç kök beş. Buradan x'imizi üç kök beş bulacağız. Hocacığım. Geldim altıncı soruya. Yine dış açıortayı vermiş, dikliği vermiş, x'in kaç olduğunu sormuş. Efendim yine bir dış açıortay var. Hangi üçgenin dış açıortayı? Burada görmüş olduğun üçgenin dış açıortayı. Nerede hocam? Aha da burada. Efendim bu dış açıortayımız. Yakınlaşalım. Gel. Ucuna kadar geldik. Üçgenimize ilk değebildiğimiz nokta burası. Buradaki uzunluğu alacağız. Sonra son değebildiğimiz nokta burası. Buradaki uzunluk. on sekiz bölü otuz eşittir. Efendim dikkat, A D'nin yani ilk geldiğimiz kenar, son geldiğimiz kenar. Bunları sadeleştiririz hocam. Sadeleştiririz. Bak bunları sadeleştirdik, altı ile ne gelecek? üç bölü beş. O zaman değerli tayfacığım, bak burası üç K'ymış. Burası da beş K'ymış. E üç dört beş üçgeni yok mu? Burası da dört K olacak. Efendim dört K on iki ise K üç. O zaman beş K beş çarpı üç on beş. Cevap Ceyhan. Geldim yedinci soruya. Güzel. Verilenler vermiş. Ekstrem bir durum yok. Bu arada değerli abicim, değerli kardeşim, bak ben bazen böyle alt kısımları okumuyorum. Tamam mı? Çünkü verilenlerin çoğunu üstte veriyoruz biz. Tamam mı? Ama sen yine de sıkıştım bir oku. Ben de sıkıştığımda okuyorum, dikkat edersen. Şimdi önce efendim burada bu üçgene bakmanı istiyorum.
Şuradaki üçgendeyim. Efendim burada bir iç açıortay var mı? Var hocam. Peki e, bu tabandan bu kola iki katlık bir artış var. Bu tabandan bu kola da iki katlık bir artış olacak. Burası sekiz. Peki güzel kardeşim. Buradaki görmüş olduğun şu A B parçası bu sarı üçgenin dış açıortayı mı? Evet hocam. O zaman gel hadi üçgene yakınlaşalım. Ucuna kadar geldik dış açıortayın. Üçgene ilk değebildiğimiz uzunluk, üçgene son değebildiğimiz uzunluk. Baştan alıyorsun yine. Aman diyeyim unutma. X bölü tamamı x artı on iki eşittir. Efendim ilk geldiğimiz kenar sekiz bölü son gelebildiğimiz kenar on. E, sadeleştir iki ile burayı. dört bölü beş. İçler dışlar yaptım. beş x eşittir dört x artı kırk sekiz. Buradan x'imizi kırk sekiz olarak bulacağız. Cevabım Edirne hocam. Efendim devam ediyorum. Neredeyim? sekizdeyim. Tayfacım sekizde önce yine şuradaki üçgene bir bak. Tamam mı? Verilenler yine sanki verilmiş gibi aşağıda. Şimdi buradaki üçgende bir iç açıortayımız var mı? Var. Peki tabanların oranı bire iki, dörde sekiz. O zaman ben buraya K dersem buraya ne diyeceğim? iki K. Peki buradaki şu A C uzunluğumuz dış açıortay değil mi? Dış açıortay. Bu sarı üçgenin dış açıortayı. O zaman gel hadi üçgenimize yakınlaşalım. Ucuna kadar geliyoruz. İlk değebildiğimiz uzunluk x bölü. Tekrar başa aldım. Hop, son kısmına gidiyoruz. X artı on iki eşittir. Efendim ilk geldiğimiz kenar K, son geldiğimiz kenar iki K. Sadeleştir kardeş. bir bölü iki. İçler dışlar yaparsan iki x, x artı on ikiymiş. X'imiz de on ikiymiş. Cevap Denizli hocam. Geldim dokuza. Şimdi açıları vermiş. iki, üç, x, x. Güzel. Şimdi tayfam. Şuna dikkat etmeni istiyorum. Şuradaki üçgende bak. Şuradaki görmüş olduğun efendim buradaki üçgendesin. Tamam mı? Şimdi buradaki üçgende bir. Şurada iç açıortay var. iki. Burada dış açıortay var. Tamam mı? Şimdi bak.
İç açıortayı uygularsan, iç açıortayı uygularsan A E'nin A B'ye oranı, yani kolların oranı, A E'nin A B'ye oranı neye eşit olacak? Tabanların oranını, ikinin x'e oranı. E peki aynı oranı sen dış açıortaydan yazsan C E bölü tamamına eşit olmayacak mı? Ne diyorduk? İlk geldiğimiz kenar son geldiğimiz kenar diyorduk. O zaman buradaki iki bölü x'lik oran eşit olmalı. üç bölü tamamı. üç bölü beş artı x. İçler dışlar. üç x eşittir on artı iki x. X buradan on geldi hocacığım. Edirne. Geldim efendim onuncu soruma. Katlamalı mutlamalı Murat Hoca'nın sevdiği sorular. Bir öğrenci derste yaptığı etkinlikte A B C üçgeni şeklindeki kartonu A B kenarı ile A C kenarı üst üste gelecek şekilde katlıyor. Hemen ne yapıyoruz? Hop, eski haline bir geri getiriyoruz. Efendim eski haline geri getirdik. Burası B idi. Bak bu kenar nereye geldi? Buraya. Bu kenar nereye geldi? Buraya. Peki bu açı nereye geldi? Buraya. Dikkat! Burası on mu? on. Hemen buraya da onu yazdın. E tayfacım bak şu adam iç açı ortay olmadı mı? Oldu hocam. Bak burası altı. Bu kolun oranı kaç? on iki. O zaman on iki bölü altı eşit olmalı on bölü B D uzunluğu. Efendim bak iki kat, yani altıdan on iki iki kat. O zaman B D'nin kaç olması lazım? iki kat artıp on olması için beş olması lazım. D B üssü de beş olacak. Bize zaten onu soruyordur. Yani cevabım Ceyhan. Geldim on birinci soruya. Yukarıdaki şekillerde sarkaçlı bir duvar saatinin farklı iki durumdaki resimleri görülüyor. Saat sarkacın sağa sola hareket etmesi için çalışıyor. Güzel. Saatin çalışması istenmiyorsa şekil birde B noktasına sabitlenmiş hareketli mıknatıslı çubuk. Yani şundan bahsediyor tayfacığım. Bundan bahsediyor. Ee, mıknatıslı çubuk şekil ikideki gibi A noktasına geliyor. Burada çalışmak istemiyorsam bunu söylüyorum. Mıknatıs sarkacın çubuğuna temas edince saat duruyor. Şu anda durmuş. P A bölü P A C demiş iki bölü üç. Efendim P A'ya biz iki K dersek A C'ye üç K dememiz lazım. Bakın burası da üç K'ymış. Ve demiş ki bize P B ile P C eşit. E tayfam P C'nin tamamı beş K olmadı mı? Güzel. O zaman burası da beş K.
Peki sarkaç diyor durduğu yere dik ve iki kanada eşit uzaklıkta. Bak güzel. Şimdi bak tayfam dikkat et. Dikkat et. Bu herhangi bir soruda karşılaşabilirsin. Herhangi bir üçgende, herhangi bir şekilde. Bak şu doğru üzerinde rastgele bir nokta aldığım zaman kollara uzunluklar hep aynı oluyorsa, iki kanada hep eşit uzaklıkta diyor ya, onun için söylüyorum. Bak bu uzaklık aynı. Buradan alsam bu uzaklık aynı gelecek. O zaman burası açı ortay olmak zorunda. E burası açı ortay olursa hemen hemen bak şurada görmüş olduğun üçgen var ya, heh, buradaki üçgenden iki K'ya beş K oranı olduğu için ben buna iki M'e beş M demem lazım A B çubuğuna. Ki bana onu soruyordur ki aynen o zaman cevabım Edirne'ymiş. Geldim on ikiye. Ön yüzü pembe, arka yüzü mavi renkli olan A B C üçgeni şeklindeki kağıdın bazı kenar uzunlukları birim cinsinden şekil birde gösterilmiştir. Bu kağıdın C D doğru parçası boyunca katlanması sonucu A köşesi B C kenarı üzerindeki A üssü noktası ile çakışmış. Güzel, klasik efendim bir e, katlama sorusu. Hemen bunu hop şöyle eski halini gösterelim. Tayfam bu açı buraya geliyor. Bunu unutmuyorsun. Bu kenar buraya geliyor. Bunu unutmuyorsun. Bu kenar buraya geliyor. Bunu unutmuyorsun. Yan taraftan kopya çektin. Efendim burası on sekiz ise on sekiz. Hop bu katladığında buraya geliyor. Burada on sekiz. Burada dokuz ise hop burada dokuz. Katlandığında buraya geliyor. E efendim buradaki üçgen iç açı ortay yok mu bu üçgenimizde? Nerede hocam? Bak burada. Gördün mü? Efendim burası dokuz, burası on sekiz. iki kat artmış. Burası on iki. Hop buranın da iki kat artması lazım. Yani tamamı kaç olacak? yirmi dört. E burası on sekiz ise buraya altı kaldı. Her şeyi bulduk. Ne sorduğuna bir bakalım. Pembe renkli bölgenin çevresi. Yani şuranın çevresini soruyor tayfa. E buranın çevresi on iki artı dokuz artı altı on beş yirmi yedi. Cevabım Bursa hocacığım. Geldim on üçe. Şekil birde verilen üçgen biçimindeki kağıdın iki yüzü farklı renktedir. Peki. Bu kağıt A Y boyunca ok yönde katlandığında B noktasının yeni konumu X oluyor. Katlayalım mı beraber? Gel hadi katlayalım gel. Bu B nereye geliyormuş? X'e. Efendim ben bunu katladığımda nasıl bir şekil oluşacak? Şöyle bir şekil oluşacak bak. Bunu katladım buraya geldi. Burası B artık. Tamam, B üssü. B üssü diyelim. Şimdi tayfam bu buraya geliyor.
E bu kenar da buraya geliyor. Bir kere bunu unutmuyorsun. Ve şu açı katladığında buraya geliyor. Güzel. Peki adam bana burayı kaç vermiş? Bak burayı altı vermiş. O zaman burası altı. Katladığında bu altı buraya gelecek. Güzel. Daha sonra buranın tamamı kaçmış? on ikiymiş. Yani şuranın tamamı on iki. E peki tayfacım bak. Şimdi burada açıortay olmadı mı şu? Güzel. altıya on iki değil mi kolların oranı? Tabanların oranı da ne olacak? M'e iki M. E buranın tamamı on beşti. on beş eşittir üç M. M eşittir beş. Peki burası beşmiş. Burası da onmuş. Adam bize ne sormuş? Bakalım kafiye gibi oldu. Adam bize katlama işlemi sonucu hangisi oluşur demiş. Üst kısmı soruyor aslında. Buranın on olması lazım. Bir bakalım hepsinde sadece Ceyhan'da var. O zaman cevabım Ceyhan'mış tayfam. Efendim böylelikle ikinci testimizi bitirmiş olduk. Müthiş gidiyoruz. Sihirli ellerimizle, sihirli güçlerimizle dokunuyoruz. Bir sonraki test Murat Hoca burada. Kendine iyi bak.